Cinsel birleşmeden sonra kadının daha fazla bağlanması ve erkeğin elde ettikten sonra soğuması ve tamam okey cepte görmesi durumu. Gerçekten elde ettikten ve merak edilecek bir şey kalmadıktan sonra gidiyorlar.
E peki kadında olduğu olmuyor mu bunun? Mesela kötü bir seks.
Elbette oluyor.
Okey mi yani kadın için?
Asla değil. Çok aşıksın sanıyorsun. Rezalet bir deneyim. Ve şey, aa aşkım görüşürüz.
Sonra o zaman şey yaparız ya, ben ararım seni.
Love bombing dediğimiz şeyle gerçek aşkla karıştırılıyor olduğu gibi de çok aşık zannedip yattıktan kalktıktan ya da kafasındaki şeyleri seninle gerçekleştirdikten sonra ya ben bir ilişkiye hazır değilim ya da falan filanlar yani.
Size lütfen. Daha kaliteli bir... <laughs>
Teşekkür ederim.
Olsun, karşınıza hep güzel insanlar çıksın ya.
Amin.
Alkış!